Herkese merhabalar. Evet, bugün sizlerle birlikte Scary Teacher oynayacağız. Evet, beni özlemişsinizdir. Bugün e, Glamour Gala modunda üç tane bölümü oynayacağız. Ve kanala like atmayı, abone olmayı da unutmayın. Sizler için geldim buraya yani. Ve yorum da bırakmayı da unutmayın. Başlayalım. Reklamımız geldi.
Kirpiklerinle olay yarat. L'Oreal Paris'ten yeni Big Deal maskara.
Boş reklamlardan boş reklamları sevmeyiz.
Elastomer fırçasıyla her katta.
Evet, bu arada halime bakarsınız, bir değişiklik var mı acaba? Bakın bir halime. Gözlük takıyorum. İşte de değiştim yani. Evet. Başlayalım. Bu arada oynan nasıl oynanır biliyorum yani. Eskiden de çekmiştik Scary Teacher. Ve geri döndük. Geri döndük ulan. Hadi başlayalım. Evet, kıyafet arıyor Scary Teacher. Kendine kıyafet hazırladın ha.
Can't wait to defeat these wannabe beauty dolls and win the contest.
Ben o kıyafetini bozarım. Hatta makyaj şeyleri de var. Ya sen ne hazırladın?
Miss T and Doll?
Merak etme tabii, bozacağız onu. Bak reklam çıktı.
Yüz binlerce mutfak ürünüyle Koçtaş her evde moda.
Re reklam, kusura bakmayın bu arada reklamlar çıkıyor.
En iyi markalardan yüz bin.
Ben de beğenmiyorum reklamları. Ne yapayım? Salak reklamlar. Onlar. Evet, başladık. Parmağım gözüküyor. Şöyle gidelim bakalım. Ya parmağım gözüküyor ya. Hmm, neyse. Kusura bakmayın. Şimdi. Vallahi ben bundan korkmuyorum artık.
Ah, my beautiful hair.
Şuradan gidelim. Ya gözükmemeye çalışıyor.
Everyone must be so jealous.
Heh. Kafanı. Şuradan gidelim. Evet. Şunu alacaktık. Evet. Bu arada çok kolay bir bölüm söyleyeyim yani. Hem videomu izleyince öğreneceksiniz bölümün nasıl olduğunu. Gururu beni. Ama bir şey olmaz. <laughs> Şunu alalım. Ee, sen aşağı git be. Sen müsaade, müsaadenle bir aşağıya git. Tamam. Şunu değiştireceğiz. Ondan sonra şunu ve ruj bile şeyini değiştireceğiz. Tamam, gidelim. Erkek olduğum için kız eşyaları gibi. Biz erkeğiz. Erkek adamız. Neyse. Kaçalım biz bu deli öğretmenden. Tamam. Hadi bakalım, git git. Biraz, birazdan palyaço olacak zaten. <laughs> Bekleyelim bakalım. Bu arada unutmayın, yorum bırakın. Neyse hadi. Evet. Bu kadın güzel şimdi.
Bak herkes beğenmiş, gülüyorlar. Herkes gülüyor yani. Bak palyaço olacak şimdi. Palyaço oldu. <laughs> Kendi, kendi bir aynada gör. Palyaço gibisin. Bak herkes gülüyor. Gülün gülün. Palyaço olmuş. Beyinsiz.
Who dared to do this to
Herkese rezil oldun. Evet. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Şimdi şuradan kaç kaçak. Bak reklam çıktı gene. Vallahi palyaçoyu dönüştürdük Scary'yi. Evet. Çok ba bağırarak konuşmak da istemiyorum ama. Şimdi ikinci bölümüne gelelim. Mary Poppers. Poppers. <laughs> Mary Popper. Poppers değil. İngilizce iyi öğrenelim yani. Neyse. O yılbaşı ağacı süslemiş kendini.
Mine's going to be the best Christmas tree in the whole town.
Yılbaşı ağacı süslemiş ama bozacağız yani.
Francis, if you don't set them up properly around the tree, I'll lock you outside the house.
Her her şeyini bozacağız, merak etme bak. Bekle sen.
Surprise Christmas gift for Miss
Evet. Başlayalım.
Kirpiklerinle olay yarat. L'Oreal Paris'ten yeni Big Deal maskara.
Şaş şaşırmadık reklam olduğuna.
Elastomer fırçasıyla her
Her zaman reklam çıkar. Kapat kapat. Kapat. Tamam girelim. Bunun zilini çalmak istemiyorum çünkü şey çalınca da iyi oluyor ama dışarıya gidiyor zaten. Zil çalacaktım, kendisi dışarıya gidiyor. Allah mu, mu şans pardon, mucize değil. Tamam neyse. Mutfağa gidelim. Mutfakta biliyorsunuz e, şu var. Şunun adı ne bilmiyorum. Bak gidelim. Bunun adı ne? Kuyat gibi bir şey var. Kuyat, muyat, şuyat gibi bir şey. Parmağım çok gözüküyor. Neyse şuradan gidelim. Git git git. Uf, gidemiyorum. Heh, şu vardı. Bir de şurada bir şey vardı bakın. Aynen aynen. Şunu da alalım. Kafanı kırayım.
Otobit nokta com'a girin, aracınız için açık artırma sistemiyle binlerce kurumsal alıcı arasından en iyi teklifi alalım, değerinde hızla satalım.
Ah, en gıcık olduğum reklam bu. Otobüs reklamından nefret ediyorum. Hadi hızlı ol be. Oh. Evet şey. Böyle müsaadem olursa arkadaşlar videolara da devam edeceğim.
Otobit nokta com'a girin, aracınız için açık artırma sistemiyle binlerce kurumsal alıcı arasından en iyi teklifi alalım, değerinde hızla satalım.
Yani ama hafta içleri yapabilirim belki. Hafta sonları dışarıya dışarıya çıkarım da <laughs> yapamam. Yani her yani her video için yani hafta içi yaparım. Her gün videoda gelemez. Ama video gelecek yani. Ne oluyor be?
Bir şey oldu. Neyse. Kapat şunu. Tamam. Şimdi onun odası buradaydı. Ya ayak izine gerek yoktu ya. Ayak izine ne gerek vardı? Ama kendisi kendi dışarı çıktı. Neyse şunu açalım. Bölüm çok kolay. Ya bir dakika. Ben çünkü iki tane almışım. Ya hangisini kullanacaktım ha? Ya aç şunu. Kafanı. Evet tamam. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi diğer salıncak bölümüne geçelim. Bu bölümü bilmeyenler için gösteriyorum yani. Şuradan kaç. Evet. Gene bir bölümü tamamlamış olduk. Sizlerle birlikte. Oraya da gidemiyorum. Evet. Evet arkadaşlar tamamladık. Son bölümüne geçeceğiz ve bitireceğim. Şu an yedi dakika olmuş. Ne var bu? Oh. Evet neyse gidelim bakalım. Şöyle bekleyelim bakalım. Skericim. Yeni mahvolacaksın. Missus D mum mumyayı çevireceğiz. <coughs> Evet mumya olacak. Missus D. Mumyacım. Mum, mumya. Artık mumya T diyeceğim ben buna. <laughs> Hani Missus T var ya. Missus T'yi değiştireceğim.
The party popper.
Mum T diyeceğim. <laughs> Ay, mumya T pardon. Evet. Mumya T. Tamam mumya T'sin. Güzel. Yüzüm kirlendi. Niye eliyorsun o konfetiyi ya? Missus T'nin beyni yok. Neyse. Perfect Swing'e gelelim. Şunu alayım. Beleşçiyim. Evet neyse. Salınc salınc salıncak gibi aynen aynen. Çekici aldı kendine. Bu arada çekici burada değil. Söyleyeyim yani çünkü çekici buradan alıyor ya buraya koymadı. Aslında gerçek. Yani bu videonun amacı aslında videoda size öğretmek. Sonuna kadar izleyin anlayın yani. <laughs> Zekanıza girsin.
Thing ever. Let's give Miss T a flying swing.
Boz boz. Nick ve Tony'yi seviyorum ya.
Herkese merhabalar. AGESA ile Finansal Terapi'nin bu bölümünde yine sizlerleyiz.
Ama bir oyunu var, bir oyunda da kavga ediyorlar.
Ben Aysan.
Nick Tony Funny Story diye.
Artık sizlerle daha
Belki onu da çekerim yani. Bil, bilmiyorum. Neyse. Şey şimdi hangikiler bizimkilerde e, <laughs> çekiç var ama o çekici ay çekici diyorum pardon. Şey var. Şurada çekiç var. Orada merdiven aldığımız zaman ben şuradan almıştım zaten. Aynen. Tamam gidelim. Bu bölüm çok kısa. Bu bölüm kolay zaten. Tamam. Hop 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 zıplaya zıplaya.
I look fabulous today.
Hop hop hop.
<laughs>
Evet.
İki tane mi alayım? Yok yok almayayım ya. Onunla uğraşacağım ya. Bu ne, hiç Scary Teacher beni kovalamadı. Hayret. Daha doğrusu ben kovalamadım yani. Şuraya koy salıncağı. Çık buraya. Eh, tamam. Bleh, çık. Tamam. Şimdi merdiveni alacağız. Alamıyorum. Şu merdiveni şuraya bırakabilirim. Kankiler. Oy. Baba püro abi. Tamam şurada bekleyelim. Gerçi ya. Ya burada görür ya. Ya al şunu. Adam akıllı. Koy şuraya ya. Hop hop. Hop. Tamam. Burası gayet güzel. Bu bölüm de bitsin. Videoyu bitireceğiz zaten. Bu arada şey, neden gözlük kullanıyorum? Çünkü gözlerim biraz kötü, o yüzden. Şimdi daha önce gözlük kullanmadım ama bu, bu, bu aralar gözüm, gözlerim bu aralar hep gözlük takıyorum ama takmadım. iki bin yirmi beşte başlamadı. iki bin yirmi dört Temmuz ayında. Bak tarihler ne zaman şey olduğunda aklımda hala var. Neyse. Güzel bir videoydu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu izlediğiniz için. Böyle güzel videoları beklemek istiyorsanız da abone olacaksın. Gene reklam çıktı.
Şokta ucuzluk bitmez.
Neyse.
Undan patatese, şampuandan
Seviliyorsunuz. İyisiniz. Abone olacaksınız. Bay bay.